Merhaba, Happy with Çetin kanalına tekrar hoş geldin. Bugün kadim zamanlarda Hawaii halkının kullandığı enteresan bir kendini iyileştirme yönteminden bahsedeceğim. Ki bu yöntem Joe Vitale'in o çok satan kitabı Zero Limit'te yayınlandıktan sonra tüm dünyaya yayılmıştı. Benim de aslında yeni tanıştığım bu yöntem birçok kişinin bilmediğine eminim. Önce yöntemin adından başlayalım. Adı Ho'oponopono yöntemi. Sanki bu isim klavyeye rastgele basılarak oluşturmuş, bulunmuş gibi. Tabii ki bunun sebebi Hawaii halkının yerel dilinde olması. Buradaki Ho'o neden anlamına geliyor ve Ponopono ise mükemmellik. İkisinin birleşiminden çıkan sonuç hayatı düzeltmek manasında bir yöntem adı haline geliyor. Ho'oponopono yöntemi. Yöntemi uygulamak olağanüstü basit. Yalnız yöntemin felsefesi aşmış durumda. Böyle aşıp karşıya geçmiş durumda. O kadar enteresan yerlere varmakta. Dediğim gibi yöntem çok basit. Dört tane kelime var. Bunları tekrarlıyorsunuz. Yalnız çok enteresan yerlerden gücünü alan bir yöntem. Hatta şöyle diyeyim, benim anladığım kadarıyla bu direkt Mevlevilikteki o bir kuralına atıfta bulunmakta. Her şeyin birliği, senin Tanrı suretinden ve Tanrı'nın parçası olmandan. Dolayısıyla herkesi içine aldığından, yani dünyayı yaratanın sen olduğundan tırnak içinde dem vuran bir felsefesi var aslında. Hemen olayın tarihçesine geçeyim. Bir doktor var. Joe Vitale bu doktoru sonradan tanıyor. Doktorun adı Hewlin. Doktorumuz bu yöntemi Şaman Nalamaku'dan öğreniyor. Ve bundan sonraki kısım sihir gibi. Doktorumuz eyalet hapishanesinde çalışırken ona çok belalı bir koğuştan bahsediyor. Koğuştakiler genel olarak ağır psikolojik rahatsızlık içindeki tehlikeli suçlar işlemiş hastalar. Gardiyanlar bile bu koğuştan uzak durmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ve koğuştakiler ilaç tedavisi vesaireyle sürekli uyuşma halinde bırakılıyor ki çevreye zarar vermesinler. Vitale bu hastaneye ve bu koğuşun sorumluluğuna atandığında yaptığı iş Ho'oponopono yöntemini uygulamak oluyor. Şimdi bu kısmı anlatırken biraz garip gelecek ama sonrasında felsefesini anlatmaya çalışacağım. Vitale yöntem için şöyle bir durum izliyor. Bu hastaların dosyalarını alarak bu Ho'oponopono yönteminin o dört kelimesini kendi üzerinde bir mantra tekrarlar gibi ya da meditasyon yapar gibi tekrarlıyor. Velhasıl buradan Ho'oponopono'nun o dört sihirli kelimesine geçebiliriz. bir. Üzgünüm. Bu olumsuz programların yol açtığı olumsuz eylemlerden dolayı pişmanlığı ifade eden bir kelime. iki. Beni affet. Bir nevi tövbeyi ifade eden bu cümle bu olumsuzlukların bir daha yaşanmayacağına dair bir nevi taahhüt anlamına geliyor. Üzgünüm ve beni affetten sonra üçüncü kelime seni seviyorum.
Seni seviyorum kelimesi özellikle Hawaii, kadim Hawaii halkına göre enteresan enerjilere sahip bir söz. Ve bu sözün enerjisi onlara göre cennetin malzemesinden yapılmış. Çok farklı, garip güçlere sahip. Söylendiğinde, duyulduğunda farklı enerjiler yayan çok enteresan derecede üst düzey bir kelime. Dolayısıyla bu kelimenin gücünden de faydalanılıyor. Ve dördüncü kelime, final kelimesi teşekkür ederim. Ya da bazı kaynaklarda şükran duyuyorum. Bu da sahip olunan güçler için, sahip olunan her şey için teşekkür etmek. O yüksek güçlere, hangi inançtaysan eğer o yüksek güçlere teşekkür etmek, minnet duymak, şükran duymak anlamına geliyor. Şimdi burayı anlamak için aslında uzun süre ben de uğraştım. Burası çok enteresan. Benim anladığım kadarıyla olay şu. Bu yaklaşıma göre insan içinde bulunduğu fiziksel dünyayı kendisi yaratır. Velhasıl bu yöntemi uygulamak için öncelikle tüm sorumluluğu, tüm evrenin sorumluluğunu hatta ki evren sensin. Yani öyle bir yerden gelecek bu tümevarım olayı. Eşin, dostun, o insan ya da o araba ya da o şey değil. Tüm sorumluluk sana ait. Dolayısıyla bu kavramdan yola çıkınca öncelikle kendini iyileştirirsen eğer, kendinle ilgili bu dört cümleyi tekrarlarsan eğer, evreni yaratan bu senin parçan da bir şekilde evreni iyileştiriyor. Yani her şey sensinden e, yayılan bir durum. Her şey sensin. Dolayısıyla sen tüm sorumluluğu alarak önce kendini iyileştir. Bu iyileşen parçan tüm evrene sirayet edecek ve onları iyileştirecektir. Dolayısıyla başa döndüğümüzde doktorumuzun o koğuşta yaptığı şey de buydu. Bu koğuş sonrasında Joe Vitale'in kitabında Zero Limit'te anlatıldığına göre e, hastaların hepsi dört yıl içinde bu ağır durumdan kurtuluyorlar ve bu koğuş kapatılıyor. Joe Vitale bu hikayeyi duyduktan sonra o e, doktorumuzla bağlantı kuruyor ve e, Zero Limit kitabı ortaya çıkıyor. Ve nasıl Zero Limit'in ya da Ho'oponopono'nun özü, yöntemin özü sorumluluğu kendi üzerine almak. Dediğim gibi yöntem üzerinde çalışmaktayım, olayı anlamaya çalışmaktayım. E, mesela dün bir olay oldu. Birini gördüm ve durumu için bayağı üzüldüm. Yani bu, buna uyar mı çok bilmiyorum ama yapacağım hiçbir şey yoktu o insan için. Bu hüzünlü durum içinde Ho'oponopono yöntemi geldi aklıma. Tüm sorumluluğu onu yaratan parçam üzerinden tüm sorumluluğu kendi üzerime aldım ve onu yaratan parçamla bağlantı kurmaya çalıştım. Onun adına o parçama üzgün olduğumu söyledim. Beni affetmesini söyledim. Bu parçam aracılığıyla onu sevdiğimi ve şükran duyduğumu belirttim. Bir şekilde daha farklı gördüm olayı sonra. Biraz daha rahatlamış bir durumdaydım. Ho'oponopono yöntemi aslında dendiğine göre daha çok çiftlerde işe yaramaktaymış. Birisiyle bir problemi varsa, Çocuğunla bir problemi varsa, eşinle ya da arkadaşlarına ya da dostlarına bir problemi varsa aslında Ho'oponopono yöntemine göre sorun onlarda değil, tamamen sendedir. Buradan yola çıkıyor. Dolayısıyla onları yaratan parçan, yani onları yaratan evren sen olduğuna göre öncelikle kendini iyileştirmen bu dört kelimeyle e, yapman gereken şey olmakta. Dolayısıyla o kişiyi düşünerek öncelikle onu yaratan parçanın üzgün olduğunu söyle ve seni affetmesini söyle ardından. Sonrasında onu sevdiğini söyleyerek o farklı enerjiyi tüm dünyaya yay, o iyileştirecek enerjiyi. Ve bunun için şükranlarını ilet kendine, kendin aracılığıyla tüm evrene. Hawaii'lere göre de zaten o negatif enerjiler tüm eşyalara, yani bir trajik olay varsa bunun enerjisi tüm olaya, tüm eşyalara, tüm varlıklara yayılmaktaymış. Dolayısıyla Ho'oponopono yöntemi bunları da bir arındırma yolu olarak düşünülüyor. Çünkü her şey sensin. Sen arındıktan sonra her şeye sirayet ederek bu şey tüm evreni iyileştiriyor. Bu yöntemin uygulayıcıları bunu daha çok insanın öğrenmesinin tüm dünyayı değiştireceğinden bahsediliyor. E, çok basit yöntem ama biraz üzerinde uğraşmak gerekiyor. Yani bir kere söyledim bittiyle değil. Bunu bir mantra olarak, bir meditasyon olarak kabul edip üzerinde çalışmak gerekiyor. Nasıl uygulanacağını B planı olarak söylersek eğer, problemlerini bu konuda, bunun terapistleri bu konuda problemlerini yaz diyorlar. Şu problem var, şu problem var, şunlar, şunlar, şunlar. Yazdıkça, problemlerin açığa çıktıkça her birinin üzerinde bu yöntem ile çalış deniyor. Dolayısıyla her birini yaratan kendi parçanla bağlantı kurup bu iyileştirmeyi, bu olumlu enerjiyi o şekilde düzene soktuktan sonra olaylar yoluna girecektir deniyor. Olaylar yoluna girecek ve sıfır noktasına ulaşıp o en saf, en duru haline, o zero limit haline e, gelmiş olacaksın deniyor. Velhasıl aşkı bulamamanın sebebi, başarıya ulaşamamanın sebebi ya da paraya, ekonomik güce ulaşamama, dünyaya uyum sağlayamamanın, yani her neyse problem, sebeplerini bu şekilde halletme olasılığın var deniyor. Dolayısıyla bu problemleri yazarak bunların her biri üzerinde bu dört kelimelik meditasyon yöntemini uygula. Bunları mantra şeklinde tekrarlayarak kendinle, onları yaratan parçayla, yaratıcı parçanla bir şekilde iletişim kurup bu sevgi yoluyla, onun enerjisi yoluyla tüm bu dünyayı, negatif enerjileri temizlemeye ihtimalin, gücün var. Sorumluluğu tamamen sana yükleyen Ho'oponopono yöntemini araştırmanı, üzerine birazcık çalışmanı tavsiye ederim.
E, bu video bile bence başlangıç için, hepimiz için başlangıç olarak bence yeterli kıvamda olabilir. Püf nokta şu, her şeyi denedin ve yine de olmuyorsa eğer Ho'oponopono belki de hayatımıza sihir katabilir. Yaratıcı sensin, her şeyi yaratan sensin. Tüm sorumluluk senin, onların değil. Önce kendini tedavi et. Kendini tedavi edersen tüm dünya düzelecektir. Bunun için dört kelimeyi tekrarla. Üzgünüm, beni affet, seni seviyorum ve teşekkür ederim ya da şükran duyuyorum. Abone olmayı unutma. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.